Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte doğum günümde teyzem vardı, yani öz teyzem değil ama Nergis teyzem diye biri vardı. O bana hediye almış, onları gösteriyorum. Evet, ilk başta şöyle bir minnak kalem almış. Çok tatlı. Arkadaşlar bu var ya. Şimdi ay bir saniye. Bu var ya. Bunun gibi bir yerlere böyle yapışabiliyor işte. Bu var. Bu var. Bu var. Sonra bu var. Bir tane de şu var. Daha bir sürü bundan almış ama o diğer yerde, onu gösteririm. Bir tane kalpli not almış. Böyle. Bir tane bunu çok beğendim arkadaşlar. Bir tane bunu almış, böyle dönebiliyor burası. Bak streç çark gibi, bakın. Bakın gördünüz mü? Burası böyle çıkabiliyor. Böyle bir şey. Kale, bu arada uçlu kalem. Bakın. Gördüğünüz gibi. Sonra bir tane böyle silgi almış. Ondan sonra cima bir tane böyle silgi almış. Bir tane böyle almış. Arkadaşlar bundan bir sürü var ama şu an burada değil. İki tane daha bundan almış. Ondan sonra cima bir tane de böyle bir silgi almış. Arkadaşlar buna 100, yok 100 değil. 30 like gelirse, 30 yorum, 30 abone gelirse size Stitch açma şeyi gelecek. Bakın inanmayanlar için. Stitch arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Görürsünüz Stitch'i. Bay bay.